Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Umarız iyisinizdir. Bizler de çok iyiyiz.
Hayır. Gördüğünüz gibi. De hemen konuya geçelim canım. Çünkü ben çok konuşmak istiyorum bir konu hakkında.
Tamam.
Ya ben bu arada şey düşünüyorum. Parayı biriktirdikten sonra
Hı. Hı.
o kez Japonya'ya mı gitsem, Türkiye'ye mi gitsem diye.
Ha.
Ha.
Evet.
Yani bunu biraz ya biz de bu aralar çok yoğunuz ya. Onun için çok konuşamadım.
Evet. Aynen.
He, konuşacakken yani videoda <laughs> video çekerken konuşsam diye düşündüm. Hatta sizden de fikir ararım diye.
Evet.
Evet. Türkiye mi Japonya mı? Hayır.
Yani evet. Bilmiyorum yani açıkçası biz Mart ayındaydı değil mi? Mart, Nisan'da gitmiştik.
Hı? Geçen evet Mart'ta gittik Türkiye'ye.
Evet.
Evet.
Mart ayında bir sene olacak Türkiye'ye gideli.
Evet. Aynen.
Aralık'ta Japonya'dan geldim ben.
Hı.
Eşimse bir buçuk senedir falan Japonya'yı dönmedi.
Ben geçen sene, evet 1,5 sene yakın Japonya'ya dönmedim.
Yani mantıken düşündüğü zaman aslında önce Japonya'ya gitmek mantıklı gözüküyor.
Ama tabii yani mantıklı düşündüğü zaman evet Japonya'ya dönmek doğal gibi geliyor.
Evet.
Japonya'ya seyahate gitmek doğal gibi geliyor da belki de ben Türkiye'den doymuyorum.
Yani Türkiye benim de ailemin olduğu yer sonuçta.
Ha. Türkiye gittikçe böyle yeni şeyleri keşfediyorum ben.
Aynen.
Değil mi?
Hı, evet. Yani bilmiyorum, değişik ya. Çünkü şöyle bir şey var. Malezya'da yaşıyorken Japonya daha yakın.
Hı.
Yani Japonya her zaman gidebilir gibi düşünebilirsiniz.
Evet. Hı.
Ama şöyle de bir gerçek var. Japonya'ya gitmekten daha uyguna Türkiye'ye gitme bileti bulabiliyoruz.
Aynen öyle.
Onun için biraz bize kafamız karışıyor.
<laughs> Evet.
Yani aslında buradan Türkiye'ye gitmek, Japonya'dan Türkiye'ye gitmekten de hemen hemen aynı saat. Sadece bir saat fark ediyor.
Ha, ha. Evet, evet.
Mesafe aynı. Ama sorun şu ki buradan Japonya'ya gitmekle Türkiye'ye gitmek uçak biletine bakarsanız aslında Türkiye daha ucuz çıkabiliyor.
Aslında biz geçen bu Türkiye seyahat ederken aslında son zamana kadar, son dakikaya kadar Japonya'ya yani planlanıyorduk, değil mi?
Hmm, evet.
Evet. Ama son dakikada bir böyle uçak bileti baktığımız zaman Türkiye'ninki daha ucuzuymuş.
O zaman Türkiye'ye gidelim diye.
Hatta Türk Hava Yolları'yla.
Evet, Türk Hava Yolları'yla direkt uçuş.
Evet. Ya hemen hemen yani hemen hemen aynı ya ucuzuydu değil mi Türk Hava Yolları Türkiye'ye gitmek.
Evet, daha ucuzdu. Aynen.
Onun için hemen <laughs> değiştirdik planımızı.
Aynen.
Evet, Türkiye'ye gittik işte. Türkiye'ye gitmeyi karar verdik o zaman.
Yani evet. Gerçi şu sıralar biletlere bakmadım. Mesela Türkiye'ye gitmek de çok pahalı oldu diyenler var.
Hı hı.
Bilet fiyatları maalesef sürekli değişiyor. Değişiklik gösteriyor. Sezona göre de değişiyor.
Hı
Ama yani biz baktığımız zaman Türkiye'yi Japonya'ya gitmekten daha ucuz bulmuştuk açıkçası.
Hayır, hayır. Bu çok enteresan.
O zaman öyle değerlendirdik.
Çok enteresan.
Tabii gelecek seneye durumlar ne gösterir onu bilemeyiz.
Ha, ha. Tabii ha şeyde vardı o bir önceki döneminde. Şey, Japonya hala kapı açık değildi. Evet, o da vardı.
Evet, kapı da açık değildi.
Ben gerçi şimdi de evet, her şey istiyordu yani bu konuda tamamen biz gerideyiz.
PCR testi de istiyordu.
<laughs> Hakikaten yani gerideyiz.
Evet.
Bazen gerçekten saçmalamayın demek istiyorum.
Hala ev karantinası varmış.
O aşı olmayanlar için diye biliyorum ama.
Ya.
Aşı olmayanlar için ya.
Honto
Sadece hı. Ha, bilmiyorum o ben tamamen araştırmadım çünkü hiç böyle <laughs> şey daha planlamadım çok da onun için tamamen araştırmadım ama benim bildiğim kadarıyla işte aşı olanlar için karantina yok diye biliyorum.
Öyle mi?
Sadece PCR testinin bak, bak, hala PCR testi istiyor sonucu. Bu bile enteresan.
Evet. Evet ama en azından uçağa binerken istemiyor. Yani aşılılardan uçağa binerken PCR istemiyor ama havalimanına vardığınızda Japonya'ya sizi hemen PCR testi yapıyor orada.
Ha. Hay hay hay. Evet.
Ama tabii ki de ücretli değil.
Ha.
Çünkü yani kendisi zorunlu koştuğu için havalimanı kendisi orada PCR testi yapıyor hızlı bir şekilde.
Hı hı hı.
Bizi yaptığında tükürükten yapmıştı.
Tükürük müydü? Ne zaman?
Tükürük diye hatırlıyorum.
Aa, sen gelirken. Ha ha, okey okey.
Evet.
Ha.
Tükürükten yapmıştı. Sanırım hala tükürükten yapıyordur diye düşünüyorum. Emin değilim ama değişmiş olabilir de.
Hı hı hı.
Hemen bir PCR testi yapıyor hızlı sonuçlananlardan.
Hı
Ve o 30 dakika içinde sonuç çıkıyor. Onu bekliyorsunuz yani.
hı.
Onu almadan çıkış, yani ülkeye giriş yapamıyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonra sonucunuz çıkıyor. Ona göre valizlerinizi alıp çıkıyorsunuz. Ama benim şu anda bildiğim kadarıyla 5 günde ev karantinası varmış diye duydum ama bilmiyorum.
Oho. Ma olsa da olmasa da şey ma olsa zaten hala çok garip yani. Bu şimdiki bu dünyada hala istiyor.
Evet. Evet.
O da garip. Ondan sonra ama şu var yani kesinlikle. Mutlaka bir turizm şirketi kayıp olup
Turist olarak gelirseniz evet.
kayıp じゃない、ごめん。
Kayıt.
Kayıt.
Evet.
Kayıt olup gelmesi gerekiyor.
Evet. Tur rezervasyonu yapmanız gerekiyor.
Tur rezervasyon yapması gerekiyormuş.
Evet.
Vah, saçmalamayın ya lütfen yani. Ya.
Bireysel tur. Yani bireysel turlar ben çok pahalı diye biliyorum, kişisel turlar.
Bar. Ha.
Yani tek başınıza bir bireysel tur rezervasyonu yapmak bilmiyorum ya.
Hı.
Sonuçta ama ben Türk'üm, şöyle düşünüyorum. Yani rezervasyonu yaparım. Ülkeye girdikten sonra da rezervasyonu iptal ederim. <laughs>
Ha ha mesela. Ya mesela öyle bir şeyler yapabilir. Bak.
Aramızda kalsın. <laughs>
Öyle bir şeyler belki de yapabiliyordur ama şimdi <laughs> yani büyük bir şey söylemek istemiyorum ama bakın yani hemen öyle bir şey yapabiliyor mu acaba diye aklına gelecek kadar Bir kaçma yolu yani tam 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 plan değil.
Yani her kuraldan bir, yani aslında Japonlar kural koyuyor ama o kurallarda böyle tuhaflıklar ya da işte açıklıklar yakalanabiliyor.
Anlatabildim mi? Evet. Hı. Aynen evet. Onu demek istiyorum. Aynen. Aynen aynen.
Açıklıklar yakalanabiliyor yani. Mesela işte ev karantinasında gelenleri ev karantinasına alıyor ama evin babası ya da işte evin başka aileler, Japonya'da yaşayanlarla birlikte olabiliyorsunuz ama onlar karantinada değil.
Ha. Ha ha ha.
Ama siz onlarla etkileşimlisiniz ama sadece yurt dışından gelen karantinada.
Ha. Hı.
Yani çok değişik Japonya'nın bazı kuralları. Biraz kafa yormanıza gerek yok. Sadece kurala uyun yeter yani.
Evet. Kurala uyun. <laughs> Geri kalan <laughs> size kalıyor.
Evet. Yani bunu niye ben ilk başlarda çok yapıyordum hani öyle. Japonlar niye bunu böyle yapıyor, niye şunu böyle, çok saçma, bunu niye koydu ki falan diye. Yani düşünmeye hiç gerek yok. Onlar öyle yapmak istediler, yaptılar.
Ha, hayır, hayır.
Her zaman eşim öyle söylüyordu. Onlar öyle yapmak istedi, yaptı.
Ha.
Yani sorgulamaya gerek yok.
Evet. Evet. Hiç böyle yani zorlamaya gerek yok. Bir yap, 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 yap ya da yapmayı gibi göster.
Evet. Evet.
Ondan sonra ayarlayın.
Ha.
<laughs> Ayarlayın.
Aynen. Türkiye ise onun tam tersi. Türkiye'de ise benim bildiğim kadarıyla kapalı alanda bile maske takmıyorlarmış diye duydum ben.
İyi, güzel, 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 harika.
Harika.
Ha, evet.
<laughs> Neye göre harika bilmiyorum.
Böyle, böyle,
Yani rahatlık açısından evet normale döndü. Zaten biz Türkler maskeye çok alışık bir toplum değiliz biliyorsun yani.
evet, evet.
Gripli de olsun işte
Hmm,
nezleli de olsun kimse maske takmadan dışarı çıkar.
hmm.
Japonya ise bunun tam tersiydi arkadaşlar. Japonya tamamen maskeye çok alışık bir ülke.
Her zaman. Ha.
Ülkede zaten polen alerjisi çok yaygın.
Ha, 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 ha.
Polen çıkartan bitki, ağaç çok var.
Evet, evet.
Yani bu yüzden de zaten biliyorsunuz Japonya çok yeşil bir ülke. Her yer ağaçlık falan. O yüzden polen alerjisi olan insan çok fazla var.
Sedir ağacı yüzünden onu.
Evet, sedir ağacı yüzünden.
Ha.
Ve maske kullanan çok vardı dönemsel geçişlerde, mevsim geçişlerinde falan. Bir de maskeyi kullanma amaçları da değişik değişik olabiliyor. Mesela makyaj yapmak istemedi, makyaja zamanı yetmedi, onun için maske takan insan. Yüzünü insanlara göstermek istemeyen insanlar.
<laughs>
Ondan sonra grip olduğunu, nezle olduğunu düşünenler, başkalarına bulaştırmak istemiyorlar.
Ha, ha, ha.
Falan filan, bunun gibi liste uzayıp gidiyor. Yani maskeye çok alışık Japonya.
Tabii kış sezonunda gidin Japonya, %90 gördüğünüz %90 sokaktaki Japonlar maske takıyor.
Maskeli, evet.
Ha, takmazsa tuhaf.
Ya ama güzel oluyor. Kışın maske iyi oluyordu ya.
Ha.
Şey gibi, atkı gibi. Yani biz böyle atkıyı ağzımıza sarıyoruz ya.
Ha, ha, ha.
Japonlarsa maske takıyorlar. Yani üşümüyorsun. <laughs>
E? <laughs> Ben hiç öyle kullanmadım ama. <laughs> Ama Japonya'ya gideceksek, seneye ama aslında bu kadar konuşuyoruz ama aslında ben seneye, bu sene değil, bu sene içinde değil, seneye bir böyle oğlumun uzun tatili ya bahar tatili ya da yaz tatili, yani herhangi bir uzun tatil olsa o zaman ne tarafa gitsem diye düşünüyorum aslında. Japonya'ya gitsek okey. Zaten benim memleketim yani. Ailemiyle tek ailemiyle özledim sadece. Ailemiyle böyle güzel zaman geçmek istiyorum. Güzel yemek ile sushi, gyudon, ramen her şeyi yemek istiyorum. O kadar. O kadar. Evet, her zaman ayrıyetten benim tabii Güzel güzel memleketim. Ha, Türkiye'de de ya ben tekrar Mardin falan yani doğu tarafı gezmek istiyorum aslında. Geçen Gaziantep'e gidecektim. Gaziantep'i aslında düşünmüştük biz Türkiye tatilindeyken.
Evet.
Gaziantep. Gaziantep'li arkadaşlarınız var, arkadaşlar var mı? Evet, varsa yorumlar bekliyorum. <laughs> Ha işte Gaziantep olsun, tekrar Mardin olsun, başka ne Diyarbakır, Urfa, şeyde de ben merak ediyorum.
Urfa.
Adıyaman.
Adıyaman.
Nuh'un gemisinin ne Ararat Dağı ne diyor muydu oradaki dağı Türkçe'de?
Vatanlar.
Nemrut Dağı? Yok, Nemrut Dağı başka. Ben de şimdi, pardon, ben şimdi aklımdan tamamen gitti ama o Adıyaman'daki Nuh'un gemisinin bu hikayesi orada.
Benim de aklıma hiç gelmiyor.
Neyse işte biz doğu tarafı daha çok bilmiyoruz.
Hmm.
Tek bu Mardin'i gezebildik. Mardin efsane harikaydı.
Mardin çok güzeldi.
Ben gerçekten Mardin'i çok seviyorum.
İnsanları da çok güzeldi.
Mardin harika bir yer hakikaten.
Evet.
Evet. Yani işte doğu tarafı daha da bilmek istiyorum.
Atmosfer.
Adana, Urfa olur. Tabii ya, evet. Orada o tarafta da. Adana'da böyle midem patlayacak kadar yemek yemek istiyorum mesela. <laughs> Ha. Balkırgöl'de görmek istiyorum Urfa'nın.
Evet, ben çok görmek istiyorum.
Evet, Balkırgöl. Yani doğu tarafının bu işte tarihi olsun, yemek olsun, misafirperverliği ya sizin, evet.
Hmm.
Yani bence güzel ya.
Değil mi? Evet.
Güzel işte.
Aynen.
Yani ya onu görmek istiyorum Türkiye işte bundan sonra gittikçe bir böyle mutlaka doğu tarafının bir şehir yani bir bölge gezmek istiyorum.
Hmm. Evet, evet. Hmm.
Evet. Doğu koka nereye gitsek o zaman? Eğer Türk tamam hayal edin Türkiye'ye gittik. Türkiye seyahati artık planladık.
Hmm.
Bir doğu tarafının bir bölge seçelim. <laughs> Hı.
Hmm. Yani şey, bensem Urfa ya da e, ya da Gaziantep.
Evet. Hayır, hayır. Hı. Urfa ne? Hı. Hı. Gaziantep ne? Hayır. Gaziantep. Gastronomi merkezi yani.
Evet, aynen.
Orası da güzel bir tarihi var ya.
Ben Gaziantep işte şey hem tarihi var, tarihi çarşılarını falan hem de gerçekten yemekler ve tatlılarını çok deneyimlemek istiyorum.
Evet. Hı. Hı, evet. Hayır, hayır. Evet, evet. Tarih, ben tarih bilmek istiyorum Türkiye'nin. Güzel bir tarihleri var sizde ya hakikaten.
Evet. Ya çok tarih var. Aynen.
Evet, evet. Benim bu Türkiye hayran kaldığım konunun bir tanesi tabii ki de işte tarih.
Evet.
Tarih. Çok güzel.
Evet.
Evet.
Aynı bakımdan ben de Japonya'ya hayranım işte.
Yani tabii ki.
Doğası, tarihi ve kültürü.
Hı.
Ben Japonya'nın bu üçüne aşığım.
Hayır, hayır, hayır. Tabii canım bizde de güzel tarihleri var.
Çok.
Ama ben bir dakika Japonya'da mesela Ayasofya kadar eski bina falan var mıydı onu şu an aklıma gelmiyor. Ayasofya çünkü ne? 500 senelerinde yani.
Hmm,
Milattan sonra 500 senelerinde zaten o zamandan beri orada duruyor. O kadar güzel bir tarihi bina Japonya'da neresi var?
hmm,
Şu an aklıma gelmiyor mesela. Ha. Ha, güzel tarihleri var tabii ki de bizde.
hmm. Evet.
Kültürümüz var. O da güzel. Ama benim için tamamen Japonya'ya gideceksin yemek ve <laughs> <laughs> Yemek.
Ben Japonya'ya gideceksem gezmek istiyorum yani. Yani hem yemekler çok güzel zaten, hiç şikayet edemem.
Ha, o evet. Evet. Hı.
Hepsini çok severek yiyorum. Hem de arkadaşlarımı özledim.
Hı hı hı. Ne?
Arkadaşlarımı görmek istiyorum.
Ne? はい。
Ondan sonra bilmiyorum ya.
Ben de tekrar iade o.
Ya zaten seneye ne ola bilmiyoruz yani. Belki de döneriz <laughs> Japonya'ya.
Aa, belki わかんないけどね。Şu an bilemiyorum ama. Aa, evet. ねえ。いやー、どっち行こうかな。Hangisi? わかんないな。
Ya Urfa ya da Gaziantep.
Hangisi? Urfa ya da.
Ya zaten Mardin'e gittik çünkü. Mardin'e Emir Keiji böyle 10, 12, daha böyle 13, yani daha böyle büyüyüp çevreyi daha iyi gözlemleyip deneyimleyebileceği zamana geldiğinde Mardin'i tekrar ki Emir Keiji'ye göstermeyi çok istiyorum ben.
うん。うん。そうだね。Mardin'in bu özellikle şey o Mezopotamya manzarasının yeşillenmiş hali.
Evet. Baharda.
Baharda baharda evet.
Evet.
Onu ben de görmek istiyorum.
Çok güzel diye düşünüyorum.
Aslında evet oğlum biraz büyüdükten sonra atıyorum şöyle. Türkiye turuna katılmakta da bence面白い. Yani enteresan, enteresan olacak kesinlikle.
Aa evet, güzel, aynen.
Biz Türkçe biliyoruz.
Evet.
Evet.
Ya da böyle şöyle yapıyoruz biz. Uçak biletimizi alıyoruz. Otel rezervasyonumuzu yapıyoruz.
Hı.
Gidiyoruz oraya. Oranın yerel bir tur rehberini buluyoruz.
そうそうそう、yerel turu, yerel turu.
Yani yerel turlara katılıyoruz.
Hı.
Bunu size tavsiye ederiz.
Hı hı hı.
O çok güzel oluyor. Yani eğer Türkiye'de tarihi yerleri gezmek istiyorsanız, ben hani bir rehber anlatsın, ona göre hani bir güzergah çizeyim, gezeyim diyorsanız önce gezmek istediğiniz şehre uçak biletinizi alın, otel rezervasyonunuzu yapın.
Hı. Evet. Hı. Hı.
Oraya geldikten sonra zaten turizm ofisleri oluyor arkadaşlar.
<laughs> そう ね。
Yerel tur, evet, yerel tur ofisleri.
Mutlaka. Ha.
Onlardan birine size en mantıklı gelen, en iyi, size en iyisi olduğunu düşündüğünüz bir turla şehri deneyimleyebilirsiniz. Biz hep öyle yaptık.
Hı. Biz zaten geçen Mardin'e gittiğimizde otele sormadık mı biz? Otele geldik. Sadece oteli tuttuk. Otele gittik.
Evet.
Şey kayıt canaya.
Check-in yaptık.
Check-in yaptık. Ha, ondan sonra bir şey sorabilir miyiz diye.
Evet.
<laughs>
Yani biz bu şehri gezmeye geldik.
Evet. Tanıdığınız bu herhangi bir yerli tür rehberi ajans bir tanıyor biliyorsanız diye.
Yerel tur rehberleri evet var mı diye otele sorduk.
<laughs> Evet.
Otelimiz de sağ olsun bize rehber tavsiyesinde bulundu.
Ha, hayır, hayır.
Biz de rehberimizle konuştuk.
Evet.
Rehberimiz çok iyiydi. Sağ olsun.
Evet.
Buradan selam sevgi olsun.
Evet.
Bize çok hem halk hakkında bilgi verdi, hem yaşayış hakkında bilgi verdi, hem şehir hakkında bilgi verdi.
Hayır, hayır.
Yani çok güzeldi.
Ya çok güzeldi ama gerçekten hiç unutmam ben Mardin'in hatırası.
Evet. Evet. Yani doğu konusunda işte böyle
Hı.
biraz böyle geri durabiliyoruz. Hani böyle Neresi var, nereyi göreceğiz, hani güvenli mi diye çekinenler var.
ほうほう ほう。はははは はは。ははは。
Açıkçası ben şunu söyleyeyim, yani biz Mardin'i deneyimledik daha henüz ama Mardin benim bildiğim, bize gösterilen şeyi de Suriye sınırına çok yakın bir ülke.
Hmm, evet evet.
Ülke nereden çıktı? <laughs>
<laughs> İyi, bölge. <laughs> Bölge.
Suriye sınırına çok yakın bir şehir.
Aha.
Ben de açıkçası hani güvenli mi? Hani biz tursuz gidiyoruz, öyle kafamıza göre otel ayarladık.
Onu ben de vardı aslında ama o bizim gittiğimiz zaman ne 2019 muydu?
Evet.
2019'uydu değil mi? Evet. Yani ondan önce işte 2015-14'te bir olaylar bayağı vardı ya.
Evet, Türkiye'de.
Ben de o zaman yani ben daha önceden de gitmek istedim, görmek istiyordum bu doğu tarafı. Ama tam benim bu geldiğim zaman işte benim Türkçem yetmiyor, ben güvenmiyordum kendi Türkçemi. Ondan sonra tabii o olaylar çok çıktığı için yani vazgeçiyordum ben.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de tamamen yaşıyorken. Ama işte 2019'da biz işte Japonya'dan tatile geldik Türkiye'ye ve mutlaka bu kez işte kesinlikle bir doğu tarafı.
Hı hı. Hı.
Özellikle ben Mardin'i bir reklamdan mı diziden mi o manzara gördükten sonra çok aklımda kaldı diye bir gittik ve sonucu muhteşem.
Evet. Evet. Hayran kaldık.
Şahaneydi.
Hayran kaldık. Yani o işletmelerin, dükkanların sahipleri, restoranların işletmecileri, evet, otel, kaldığımız otelin işletmecisi.
Evet. Ha. Tamamen imajımız değişti.
Herkes o kadar kibar, o kadar böyle misafirperverdi ki yani biz hayran kaldık.
Hı hı.
Çünkü bize işte Mardin'e gidiyorsunuz, işte güvenli mi, dikkat edin falan.
Değil mi? Soranlar vardı değil mi?
Evet, evet, aynen aynen.
<laughs> Soranlar vardı.
Ama yani şöyle bir şey var. Maalesef insanlar işte medya olsun, işte sosyal medyada gördükleriyle olsun korkutuyorlar maalesef.
Ha, ha, ha. Tabii yani ben kendi gözümle görmeden inanmam da öyle şeyler. Ama insana biraz etkisi çıkartıyor değil mi?
Evet, evet, aynen.
Maalesef evet.
Memleket, memleket arkadaşlar.
Ha,
Sonuçta her yeri bizim, her yeri bizim kardeşimiz, bizim halkımız, bizim insanımız.
hayır, hayır.
Evet. Biz buna güvenerek gittik. Çok mutlu olduk.
Evet.
Çok iyi bir deneyimdi bizim için. <laughs> Hayran kalarak döndük. Mardin çok güzeldi gerçekten. Mardin, eski Mardin hakkında bahsediyoruz arkadaşlar biz.
Ha, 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 evet. Evet.
Eski Mardin'e aşık olduk biz.
Hı.
Kesinlikle korunması gereken, kesinlikle el değdirilmemesi gereken, orada yaşayan halka da dokunulmaması gereken bir bölge.
Ha. Ha, mo.
Halkıyla birlikte bütünleşmiş harika bir yer gerçekten Mardin. O Süryani tapınakları,
Hayır, hayır. Hı, hı.
eski yapılar o kadar efsane, o kadar güzeldi ki hepsine hayran kaldık biz.
Evet.
Halk çok dinli, çok kültürlü ve bir arada yüzyıllardır beraber yaşıyoruz diye anlatıyorlar.
Hı. Evet. Beraber yaşıyor.
Biz buna hayran kaldık. Yani Müslümanlar, Süryaniler.
Evet.
Süryaniler zaten en eski Hristiyan kökeninden gelenler.
Hepsi bir arada, hepsi kardeş içinde çok güzel yüzyıllardır birlikte yaşamışlar.
Hı.
Hayran kaldık. Mardin'e sevgi selam olsun.
Selam olsun. Ben eğer Mardin'i o kültürünü yok olursa ben üzülürüm çok.
Evet.
Bir Japon olarak çok üzülürüm ben.
Çok üzülürüz. Aynen.
Evet. O derece seviyorum. Çok enteresan değil mi? Bak şimdi tamamen ana konuya dönüyorum ama biz böyle Japonya'ya mı Türkiye'ye seyahat hangisine seyahat edelim diye düşünürken tamamen Mardin üzerinde konuşuyoruz şimdi. Çok enteresan değil mi?
<laughs>
Sanki gelecek sefer yani özellikle Mardin'i gezeceğiz gibi.
Tamam, gelecek sefere de Kyoto hakkında konuşalım. Olur mu?
Kyoto. あ、それもいいね。Evet. Kyoto hakkında da, hı, okey.
<laughs> Kyoto da çok güzel.
Kyoto da güzel, evet. Kyoto'da ne? O kültür, işte kültür yerler güzel.
Ya, evet, aynen. Yani bir milleti tanımak istiyorsanız tarihi yerlerine gerçekten bakmak gerekiyor.
Kültür yerler güzel. Hı. Ha. はいはい。Tarihi ve orada yaşayan insanlarです ね、bana göre.
Evet, evet, aynen.
Hı.
Ya bilmiyorum, ben geçmişlerini gördükçe aşık oluyorum. Ben öyleyim yani, kültürlerini, geçmişlerini görünce.
そうだよ、じゃあ。
Ben mesela Fransa'ya gittim. Lyon'a gittim. Belki Fransa'nın Paris'te tatil yapmış olsaydım o kadar etkilenmezdim. Ama Fransa'nın Lyon, yani daha kasaba, daha böyle halkın içinde bir yerde tatil geçirdiğim için ben Fransa'ya hayran kalmıştım.
はいはいはいはい。うんうん。
Aşık olmuştum. Yani insanlar bizdeki kadar çok sıcakkanlı olmayabilirler ama herkes çok huzur içinde, mutlu.
うん。
Kimse evet, gürültüsüz, o kadar sakin, o kadar harika bir doğa ama tertemiz.
Gittiğimiz yer güzeldi zaten. Güzel. Hı. Bizim işte arkada bu arkadaşımız sayesinde.
Evet, Denizciğim.
Evet.
Onun sayesinde görmüştük.
Hı.
Yani demem o ki taş binaları,
Hı.
merkezi yaşam merkezlerini görerek bir halkı, bir milleti deneyimleyemiyoruz maalesef.
Hmm, ya evet.
Onun için de ne kadar çok gezip görürsek o kadar iyi.
もちろん、elbette, elbette. はい。じゃあ、Sonraki seyahatやっぱ Türkiyeかな。
Aa, bakanlar. <laughs> Japonya'ya da gitmek istiyorum.
Türkiye. <laughs> Tamam, bundan sonraki okey. Kyoto ya da Japonya hakkında tamamen konuşuruz. Okey. Ona göre karar veririz. Okey.
Çünkü Japonya'dan hakkında da konuşursak çok uzun.
はい。
Yani ben anlatmaya kalksam çok uzun olacak arkadaşlar.
Oo, oo.
Çünkü yani eşimin memleketinden başlarım. Ondan sonra yaşadığım şehir olan Yokohama'yı anlatırım. Yokohama'yı zaten anlat anlat kaç bölüm çıkar bilmiyorum.
Okey, okey.
<laughs>
<laughs> Okey, okey. Sen, okey. Ha.
Ondan sonra mesela bir şey daha söylemek istiyorum.
Ha.
Gerçekten Kyoto falan herkes çok biliyor. Tokyo, Kyoto, Yokohama okey.
Hmm.
Ama ben bir şey hakkında çok konuşmak istiyorum mesela. Shirakawa-go Dünya Mirası listesine girmiş bir bölge Japonya'da.
Ha. はい、はい。
Ama çok bilinmiyor.
Kim bilmiyor?
Ben Türkiye'de çok kişinin bildiğini düşünmüyorum ben. Shirakawa-go'yu duydunuz mu? Bir dahaki sefer onu konuşalım.
Shirakawa-go'yu bilmiyor musunuz?
Büyük ihtimal bilmiyorlar.
Tamam, okey. はい、わかりました。Konuşuruz.
Tamam.
Evet. はい。じゃあ、まあ、bu kadar iyiかな。 <laughs> はい。Bu kadar iyiかな。
Hmm.
はい。
Sizi de çok yormayalım.
Evet. Ha ha ha. Okey. Bugün böyle <laughs> iyidir.
Evet, bu haftaki muhabbetimiz buraya kadar.
はいはいはいはい。いやいやいや。
<laughs> Haftaya ne konuşalım? Kyoto mu?
Biz böyle tartışıyoruz işte her zaman.
<laughs> Kyoto mu?
Kyoto mu Mardin mi? <laughs>
Türkiye mi? Mardin mi? Mardin'i konuştuk ama ya.
O ne ya? Kyoto ve Türkiye biraz böyle dengesiz değil mi? Evet.
Evet, aynen.
Kyoto ve Türkiye ne yani? Japonya ve Türkiye, evet.
Evet.
Ha, ya da Kyoto ve Mardin mi? Ya da Urfa, bilmiyorum. <laughs>
Ya da Shirakawa. Ben bilmiyorum.
Shirakawa-go.
Aa bak, Shirakawago'dan konuşasım geldi.
Shirakawa biraz uzak ya benim memleketimde. Neyse, tamam.
<laughs> Uzak ama beni götürdü.
Ha. Ha. Evet, götürdük.
Senin ailen beni götürdü. Sağ olsunlar.
Götürdük, evet. Hay hay hay.
Teşekkür ederim. Ben çok görmek istiyorum diye beni götürdü.
Ha.
Bu hikaye çok güzel aslında.
Ha.
Anlatmamı ister misiniz? Bir dahaki videolarda.
Sonra, sonra, hay, sonra.
Evet arkadaşlar, bize destek olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri o çan şeklindeki butona tıklamayı unutmayın.
お願いし ます。
Abone ol zaten butonu her videonun üstünde çıkıyor. Oradan abone olabilirsiniz. Sizi seviyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz.
はい。
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
はい。Hoşça kalın. はい、どうも。
Hoşçakalın.